Herkese merhaba. Bugün bir alışveriş videosuyla sizlerle beraberim. Aynı zamanda şu anda Periskop'tan canlı yayın yapıyorum ve Emre de Mirket'i ayarlamaya çalışıyor. Bunu ben Zahide'nin programında giymiştim. Fakat şu anda sezonda var hala. O yüzden de gördüm. Hemen size de göstermek istedim. Hatta sanırım bu indirimde şu anda. Ben bunu gayet ucuz bir fiyata almıştım. Bu elbise şöyle gösteriyorum. Bu böyle incecik şifon gibi. Periskop'tan da çok net görülüyor galiba. Upuzun, tamamen bileklere kadar bir elbise. Şöyle göğüsten şeyi var, böyle fırfırı var. Böyle her ortamda giyebileceğiniz bir elbise. Bu sizin gördüğünüz L'Oreal Paris'in Cannes Partisi'nde giymiş oldum. Bunları ayarlamadım. Böyle dolaptan aldım, attım askılardan. Şimdi bu gerçekten çok güzel bir elbise. Bunun çok benzerini, yani tarz olarak çok benzerini, daha böyle V yakalı olanını şeyde gördüm. Şu upuzun şifon uçuş uçuş her ortama yine uyabilecek. Yani bir düğünde de giyebileceğiniz, bir kokteylde de giyebileceğiniz bir elbise. Sırtı şöyle kelebek gibi böyle iki taraftan dantel şeyi var ve şuradan düğmesi var. 575 liraya aldım. 38 beden, hemen bir günde tadilata verdim ve tadilat yaptım. Çünkü 36 beden giyiyorum normalde. Bu kupları o yüzden birazcık bol. Geçen gün Periskop'tan canlı yayın yaptım. Bershka'da bundan birazcık daha böyle somon rengi olan çok çok güzel bir elbise gördüm. Bu Zara'dan normalde hiç almam ama bu pembeleri bu aralar birazcık pembe benim rengim değil ama böyle somona kaçan tatlı pembe, pamuk helvası pembesi tonlarını çok seviyorum. Bunu Zara'dan aldım. Hemen söylemek istiyorum, Zara'da korkunç şeyler var. Yani korkunç. Gerçek anlamda korkunç. Klasik sevenler için klasik parçalar var. Ama korkunçtu yani. Mango'da da hiçbir şey yoktu. Çok net söyleyebilirim. Yine ne varsa Bershka'da vardı. Hani benim için biraz teenage kalsa da yine de Bershka'da bayağı bir şey vardı. Etek tiril tiril. Bu kumaşa ne deniyordu bilmiyorum. Hani böyle hafif kadife gibi dokunca böyle bayağı tiril tiril. Çok rahat. Yazın ben etek giymeyi çok seviyorum. Özellikle böyle diz altı etek giymeyi çok seviyorum. Maxi etekler giymeyi çok seviyorum. Çünkü çok rahat ediyorum. Bunun böyle önden düğmeli, bu kadar büzgülü olmayan versiyonu, daha dar versiyonları var. Bebek mavisi ve yine bej rengi. Onları da giydim. Onlar da çok tatlıydı ama en çok bu yakıştı bana. Benim çok bacaklarıma. 100 lira bu. Bu mavi, bilmiyorum, mavi tonları bana pek yakışmaz ama içinde biraz sıcaklık olan bir mavi, yeşil, petrol mavisi gibi bir şey bu. Çok güzel duruyor. Yani çok zarif bir elbise. Buradan belli olmuyor. İncecik yine. Arkasında şöyle bir suni penceresi var. Yani pencere varmış gibi ama içinde yine şey var. Şöyle minik minik yırtmaçları var. Dikili ama. Yani çok fazla dekoltesi yok. Keşke komple pencere olsaymış. Yazın rahat oluyor öyle şeyler. Böyle upuzun, upuzun yerlere kadar çok güzel bir elbise. Çok sevdim ve yakıştı da yani.
Bu trench coat. Bu trench coat She Inside'larda, Romme'lerde, bütün Çin malı her yerde var. Ama etiketi kesilmiş versiyonlarını çoğunlukla görüyorum ya da kapatılmış. Zara etiketine çok benziyor. Zara'nın malları olabilir. Bu mal oralara düşmüş olabilir. Ya da bu bir ünlü bir tasarımcının şeyidir muhtemelen. Genelde öyle oluyor. Zara'da da öyle şeyler yapılıyor. Yani çok meşhur, popüler bir şey. Herkes tarafından yapılabiliyor. Öyle bir şeyi... Bir dakika. Normalde buralarını ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz daha böyle düz ceket gibi kullanabiliyorsunuz. Ya da şuralarını içten bağladığınızda böyle bir şey oluyor. Bugün 2 gün, 3 gün önce aldım bunları. Ya 2 gün oldu işte. Ya birkaç gün oldu. Periskop'tan canlı yayında takipçilerimle beraber alışveriş yaptık. Onlara da gösterdim. Bu da böyle bir Bershka'dan upuzun. İşte bu hani benim tarzıma çok daha uygun bir şey. Böyle upuzun penye tişört. Şurayı ben bağladım. Çok güzel oldu kotun üzerine. Önden böyle göbeğin üstünden bunu böyle bağladım. Altı da böyle uçuş uçuş tam şortun üzerine falan giymelik. Kotun üzerine de giyebilirsiniz. Eteğin üzerine de. Bu elbise galiba 159 muydu? 149 lira. Trench coat da yine öyle bir şey. Trench coat da 149 lira. Bu ucuzdu galiba. Ha, bu da 49 lira. 49.90. 50 lira yani. Ondan sonra şimdi gelelim kotlara. Ya ben çok komik bir insanım. <laughs> Periskop'tan yayın yaparken böyle yapıyorum. Şimdi kızlar diyorum çok güzel cinler var ama cin almayın çünkü yaz geliyor. 2 hafta sonra cayır cayır yanacak ve kot giyemeyeceksiniz.
Sonra gidiyor.
Deyip 3 tane kot almak çok bomba bir şey yani. <laughs> Periskop'tan yayına katılan varsa oradan görmüştür. Sizden katılan var mıydı? Söylediklerimi duymuş muydunuz? <laughs> Çünkü hiçbir şey bulamayınca cinlere yöneldim yani, ne yapayım? <laughs> Sakın sakın almayın, giyemeyeceksiniz cinleri deyip 3 tane pantolon aldım. Şimdi bu böyle çok rahat, dünyanın en rahat pantolonu. Ultra skinny pantolonları hiç sevmiyorum. Benim de kemikli bacak yapıma hiç uymuyorlar. Ondan sonra daha böyle tam, tam böyle aradığım gibi hem bacaklarımı saran hem de diye sıkmayan böyle normal skinny pantolonları seviyorum. Ve esnek tabii ki. Bu 89.95 modelini söyleyeyim. Nerede yazarı? Mid-rise skinny. Mid-rise skinny diye geçiyor. Kodu Z1975. Çok rahat, tam böyle bacakları saran bir şey. Şimdiden kışa yatırım olsun diye aldım onu. Evet, sigaret pantolonlar çok meşhur biliyorsunuz. Şöyle. Bunu Emre çok sevdi. Emre sevdiği için aldım. Ben diğerini daha çok sevdim. Giydim. İlk defa. Diğerlerini daha giymedim. Fırsat olmadı. Bunu da dün giydim. Böyle bu birazcık daha diğerinden kısa sanırım. Böyle şuralarını katladım ama tamamen püskül püskül uçları. Bu da sigaretten.
Bunun modeli de ya iki tane var galiba zaten, görürsünüz. Biri daha açık renk. Evet, sıra geldi ayakkabılara. Bu ayakkabıları bir kere giydim. Elden aldım. Babet. Babet. Ah Babet ah. <laughs> Babet.
Babet modası geldi mi yine?
Ya ben de hiçbir şey sevmiyorum sevmiyorum deyip alan insanlar dedim. Her tarafı böyle açık ve yani esnek gümüş rengi. Böyle işte o etek gibi kıyafetlerin altına giyerim diye aldım. Maalesef biliyorsunuz artık benim baş parmağımda bir sakatlık olduğundan dolayı artık bunu 100. kere söylüyorum, sıkıldınız ama ilk defa izleyenler için topuklu giyemiyorum. O yüzden de hatta biraz topuk bile giyemiyorum. Seçeneklerim çok sınırlı kalıyor. Böyle hafif klasik modeller giydiğimde. O yüzden de bunları aldım. Fiyatlarını söyleyeceğim. Hatta şöyle faturaları getirdim ben ya. Bu da değil. Faturayı hemen bulamadım. Atmışım faturaların içerisine. Sabah çıkardığımı zannettim. İşte çok beğendim. Tam benim tarzım. Harika bir ayakkabı. Babetlerden sonra şöyle. Şey gitti yine Mirket. Şöyle ayakkabılar çok güzeller ya. Ben bunları çok beğendim. Bunlar da son zamanlarda inanılmaz her yerde gördünüz. Derisini, sahtesini, çakmasını demeyeyim. Sahte derisi, suni derisini, naylonunu her yerde gördüğünüz ayakkabılar. Bunu işte Jeffrey Campbell da yaptı. Ondan sonra yani kesin yine bir tasarımcının ayakkabısı ve beğenen herkes bu modeli yaptı. Şu anda bunu satmayan ayakkabıcı yok. Yani bunun modellerini. Ben Otiş'ten aldım ama Derimod'da aynısını gördüm. İşte başka bir yerde daha gördüm. Asos'ta var, işte ya her yerde var yani görmediğim yer yok. Bunlar hayatta asla ve asla almayacağım ama mecbur kaldığım.
Mirket biraz.
Hatta beraber şeyden aldık. Deri yok, Aldo'dan bir tane ayakkabı alıp sonra götürüp onu geri verip başka bir şey aldım. O da burada şu anda. Yani topuksuz o giydiğim Oleg Cassini elbisenin altına elbiseyi hem yükseltmek için platform bir şey yoktu. Platform hiç sevmiyorum. Şey seviyorum yani spor platformu seviyorum ama abiyede platform sevmiyorum. Daha düzgün bir cümle kurayım. Hani böyle bir abiyede platform herkese çok yakışıyor. Dişi kadınlara çok yakışıyor. Hani stiletto'da giyemediğim için mecburen rahat etmek için bunu giydim. Ama o yüzden dünyanın en güzel ayakkabısı oldu bir anda benim için. <laughs> Çünkü elbise uzun, zaten ayakkabı gözükmüyor. Ama orada en mutlu bendim, öyle söyleyeyim partide. Hani platformda olacaksa Jeffrey Campbell'ın platformları gibi böyle çok değişik güzel bir tasarım olması lazım. Valla Aldo'da ben ayakkabı bulamadım. Yani kendime göre alacak bir ayakkabı bulamadım. Mecburen Aldo iade almadığı için değişim yapmak zorunda kaldım. Sonra şunları aldım. Böyle üzerinde zımbalar olan rahat yazlık bir sandalet. Şöyle.
Kan partisi için aldığım, Aldo'dan aldığım bu işlemeli taşlı çanta. Burada birazcık daha sizde turkuaz mavi gibi, aslında burada daha çok yeşile kaçan bir su cam yeşili. Normalde çok daha güzel bir rengi var. Zinciri var, arkası da şöyle. Bunlar Barış Manço yüzüğü gibi olanlar, gerçekten de rahmetlinin şeyini çok anımsattı bana, tarzını. Gerçek gümüşe benzeyen, çok güzel renkleri olan. Ben normalde gümüş sevmem, altıncıyım. Benim tenime yakışmadığı için ama renklerine bayıldığım için aldım. Bershka'dan böyle bir yüzük seti 26 lira. Bu da yine böyle bir kolye seti. Bunlar yani çabuk kararıyor ama fiyatları da fena değil, uygun. Üçlü bir tane kolye seti 20 lira yine Bershka'dan.